Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 29 Ocak Çarşamba. Kiliselerden CDU ve CSU'ya AFD ile işbirliği yapmamaları çağrısı yapıldı. Almanya'da göç politikalarına ilişkin tartışmalar sürerken iki büyük kilise CDU ve CSU partilerine AfD'nin desteğiyle hareket etmemeleri konusunda uyarıda bulundu. Kiliseler bu durumun demokrasiye zarar verebileceğini belirterek birlik partilerine acil bir çağrıda bulundu. Almanya Protestan Kilisesi EKD ve Katolik Alman Piskoposlar Konferansı'nın Berlin'deki temsilcileri CDU-CSU'nun AfD desteğiyle göç politikalarını sertleştirme yönündeki önerileri Bundestag'dan geçirmemesi gerektiğini vurguladı. Kiliselerin bu açıklaması Almanya'da siyaset ve kiliseler arasındaki ilişkileri yöneten Prelatin Anne Gideon ve Prelat Karl Justin tarafından imzalandı. Haber ajansı EPD'nin bildirdiğine göre tüm milletvekillerine gönderilen mektupta şu ifadeler yer aldı. Koalisyonun sona ermesiyle birlikte AfD'nin oylarının belirleyici olduğu oylamalardan kaçınılacağı konusunda mutabık kalınmıştı. Mektupta ayrıca şu uyarıya da yer verildi. Bu siyasi vaat yerine getirilmezse Alman demokrasisinin ciddi zarar göreceğinden endişe duyuyoruz. Kiliseler mevcut göç tartışmalarının zamanlaması ve üslubu nedeniyle şaşkınlık içinde olduklarını belirtti. Yapılan açıklamalarda bu tartışmaların Almanya'da yaşayan göçmenleri damgalayabileceği ve ön yargıları körükleyebileceği ancak gerçek sorunlara çözüm sunmadığı vurgulandı. Mektupta ayrıca CDU-CSU'nun hazırladığı göç akışını sınırlama yasası tasarısına dair bir değerlendirme de yer aldı. Söz konusu yasa tasarısı Cuma günü Bundestag'da oylamaya sunulacak. Ancak kiliselere göre bu değişiklikler ülkede tartışmalara yol açan saldırıları önleyemeyecek. Kiliseler Magdeburg ve Aschaffenburg'daki saldırıların psikolojik rahatsızlıklar olan kişiler tarafından gerçekleştirildiğine dikkat çekerek şu değerlendirmede bulundu. Bu olaylar farklı yetkililer arasındaki bilgi paylaşımında eksiklikler olduğunu ve psikolojik rahatsızlığı olan bireylere yönelik sağlık hizmetlerinin yetersiz kaldığını açıkça ortaya koyuyor.
Birlik partilerinin yasa tasarısı göçü sınırlandırmanın yanı sıra ikincil koruma statüsüne sahip kişilerin aile birleşimi hakkının kaldırılmasını da içeriyor. Geçtiğimiz yıl Bundestag'da görüşülen tasarı Aschaffenburg'daki bıçaklı saldırının ardından tekrar gündeme getirildi. SPD ve Yeşiller Partileri bu tasarıya karşı çıktığı için yasanın geçmesi ancak yabancı düşmanı faşist parti AfD'nin desteğiyle mümkün olabilecek. Aynı durum bugün oylanacak CDU-CSU'nun iltica politikasını sertleştirme yönündeki iki önerisi için de geçerli. Bu öneriler arasında hukuki açıdan tartışmalı olan sığınmacıların Almanya sınırlarından geri çevrilmesi maddesi de bulunuyor. Birlik grubunun çoğunluğu sağlamak için ırkçı faşist parti AfD'nin oylarını da kabul etmesi sert eleştirilerle karşılaştı. Öneriler özellikle çok tartışmalı olan bir nevi giriş yasağı ve kalıcı, kalıcı sınır kontrolleriyle sert bir sığınmacı politikasını içeriyor. Pro Asyl örgütü CDU-CSU'yu göçmen politikasına ilişkin önerileriyle Alman ve Avrupa hukukunu ihlal etmekle suçladı. Pro Asyl yaptığı basın açıklamasında şunlara dikkat çekti. Başbakan adayı Merz seçim kampanyasında insan haklarına aykırı iltica karşıtı bir çizgi izliyor. CDU-CSU'nun önerisinde yer alan sınırda sığınma talep eden kişilerin geri çevrilmesi Schengen sistemini yok edeceği için Pro Asyl tarafından eleştiriliyor. Süddeutsche Zeitung gazetesi yazarı CDU lideri Friedrich Merz'i Hitler'e benzetti. Mültecilere karşı söylemleriyle son günlerde tepkileri üzerine çeken Hristiyan Demokrat Birlik Partisi lideri ve Birlik Partilerinin yani CDU-CSU'nun başbakan adayı Friedrich Merz, Süddeutsche Zeitung gazetesi yazarı Bernd Kramer tarafından Adolf Hitler'e benzetildi. Kramer X'te yaptığı paylaşımda Merz için Führer, CDU Genel Sekreteri Carsten Linnemann için de Nazi selamı olan Sieg Heil ifadesini kullandı. Ekonomi Bakanı Habeck bugün ekonomi raporunu açıklayacak. Hükümetin raporda ekonomik büyüme tahminlerini önemli ölçüde aşağı çekeceği tahmin ediliyor. Buna göre sonbaharda %1,1'lik bir artış yerine bu yıl sadece %0,3 büyüme bekleniyor. Dünya ekonomisi bu yıl muhtemelen %3 oranında büyüyecek. Önde gelen sanayi ülkelerinde Ukrayna Savaşı'nın enerji fiyatları şokunun ardından ekonomi yeniden hareketlenmiş durumda.
Ancak Almanya'da ekonomi 3. yılda da duraklama modunda. Enflasyon düşmüş olsa da yüksek fiyat seviyeleri tüketicilerin alım gücünü azaltıyor. Sanayi yüksek enerji fiyatları ve artan bürokrasiden şikayetçi. Zayıf sipariş durumu Alman makine üreticilerinin bu yılda zorlanmasına neden oluyor. VDMA Sektör Birliği tarafından yapılan bir ankete göre her 3 işletmeden biri bu durumdan etkileniyor. Her 4 firmadan biri önümüzdeki aylarda personel azaltmak zorunda kalacağını belirtiyor. Kassel Belediye Meclisi bu hafta köpeklerin yüzme eğitimi ve şehrin yıldız şehri olup olmadığı gibi konuları tartıştı. Ancak bazı vatandaşlar şu soruyu sormaktan kendini alamadı. Daha önemli sorunlar yok mu? SPD'li yerel siyasetçi Janusz ve diğer Kassel Belediye Meclis üyeleri bazen ilginç gündem maddeleriyle gündeme geliyor. Şehir parlamentosu açık havuzlarda sezon sonunda köpeklere yüzme eğitimi verilmesi veya güvercinlerin korunması gibi konuları tartışırken bazıları Janusz'a şu soruyu yöneltiyor. Bu tür konularla mı ilgileniyorsunuz? Daha acil sorunlar yok mu? Özellikle bu pazartesi gündemdeki tartışmalar dikkat çekiciydi. Yeşiller, CDU ve FDP koalisyonu ışık kirliliğiyle mücadele etmeyi amaçladıklarını belirtti. Çünkü aşırı ve yanlış yönlendirilmiş aydınlatma hayvanlar ve bitkiler üzerinde olumsuz etkiler yaratabiliyor. Bu öneriler de oy birliğiyle kabul edildi. Sosyal Demokrat Janusz bu konuları gerçekten gündemin birinci maddesi yapmamız gerekli miydi diye sordu. Özellikle şu dönemde ekonomik ve sosyal acil sorunlar varken köpeklere yüzme dersi ve ışık kirliliği gibi konuların öncelikli olup olmadığı tartışma konusu oldu. Bir biyolog bu tür kritik meselelerin sıklıkla göz ardı edildiğini ve ertelendiğini belirtti. Sorun olarak hava alanı tartışması gibi önemli meselelerin sürekli gündeme gelmediğini vurguladı. Sol Parti'den Stefanie Schuri, köpeklere yüzme dersi gibi konuların tartışmasız bir şekilde gündemde yer almasının yersiz olduğunu savundu. Ancak Yeşiller Partili Belediye Meclisi Başkanı Martina van den Heuvel-Hanemann bu eleştirileri anlamadığını belirtti. Gündemdeki tüm maddeler meclis üyeleri tarafından görüşülmüştü. Yeşil Parti lideri Christine Hesse de benzer bir tutum sergileyerek belediye meclisinin kamuoyunun dikkatini çeken önemli konuları tartışmasının doğru olduğunu savundu.
Yıldız Kent veya köpeklere yüzme dersi gibi konular birçok insanı ilgilendiren olumlu meseleler. Tüm parlamento grup başkanlarının yer aldığı İhtiyarlar Meclisi hangi konuların gündeme alınacağına karar veriyor. Van den Heuvel Hannemann'a göre bu kararlar her zaman oy birliğiyle alınıyor ve gruplar gündemi veto etme hakkına sahip. CDU Grup Başkanı Holger Augustin belirli konuların gündemin başına alınmasının normal bir prosedür olduğunu ve bunun daha önce SPD tarafından da yapıldığını belirtti. Augustin ayrıca köpeklere yüzme dersi önerisi CDU'dan geldi çünkü hayvanlar birçok insan için önemli bir konu diye konuştu. Kendisinin de bir av köpeği sahibi olduğunu ve daha önce bir köpek parkı için kampanya yürüttüğünü belirten Augustin, bu tür meselelerin dikkatle ele alınması gerektiğini savundu. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.